Bugün otuz Mayıs, günlerden mübarek Cuma günü, iki bin sekiz yılındayız. Benim bahçede Sultan kızımız ve Şerafettin oğlumuzun nikah törenine şahit olduk Bülent hocamla beraber. Ee, kasabamızda ilk defa böyle bir şeye şahit olduk, öyle sanırım. Sadece iki şahit değil, diğer şahitler de var. Hep beraber şahidiz. Ee, evlenmek peygamberimizin sünneti, Allah'ın emridir. Her ana babanın da özlemidir. Gençlerimizin sevincidir. İnşallah her iki gencimiz mutlu bir tablo çizerler. Öyle umut ediyoruz. Ee, geleceğin fatihlerini yetiştirirler. Osmanlı torunu olaraktan. Ee, bizleri utandırmazlar. Utandıracaklarını da sanmıyorum. Her ikisine de dünyada ve ahirette saadetler diliyorum. Ee, İslam'ın evlilikle ilgili konularını hayatlarına uygularlarsa zaten sorun diye bir şey olmaz. Olmayacağı da eminim. Her iki tarafı da hayırlı uğurlu olsun.